Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı akşamlar cümleten. Astra G bir dört zincirli. Aracın zincirinde ses vardı. Zinciri söktük. Komple dağıttım arabayı. İşte karbüratör kapak contası falan da değişecek. Zaten mecbur karbüratör kapağını söküyoruz senteye almak için. Ama şöyle tuhaf bir şey var. Bu aracın silindir kapağı sökülmüş. Arkadaş silindir kapak vidasının bir tanesini sıkmamış. Hani bu sakın sanmayın yani acaba kendim mi söktün vesaire diye. Bir baktım kapak böyle sökülü vida. Bir tanesi sıkılmamış. Şimdi bunları da yeniden torklayacağım. Yarın sabah başlayacağım bunu toplamaya. Tabii bunları toplarken de gene sentedeyken vesaire videosunu atacağım. Okuyucu karşılığı falan bunların hepsini senteyle alıyoruz. Mecbur az bir şey okumazsa ya da kaçık olursa araç çalışmıyor, çalışırsa düzgün çalışmıyor. Aracın e, emme manifoldu, kelebekleri, klepeleri de bozuk. Bunlara bakacağız, varsa alacağız, yoksa komple manifold almak istemiyorum, iptal edeceğim. İptal ettiğimde de bir sorun yaşamıyorum bunlardan. Parçalar da burada. Febi marka kullanıyorum zinciri. Conta takımları komple, kartel contası, karbüratör kapak contası, e, yağ pompa kapak contası. Hepsi değişecek bunların. Motor yağı, yağ filtresi vesaire hepsini değiştireceğiz. Yarın da toplarken yine video atmaya çalışacağım. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Astra G'yi toplamaya başladım şimdi. Zincirini taktım. Contayı falan montajını yaptık. Araç zaten sentede. Şimdi yağ pompasını taktığım zaman da eksantrik okuyucu sensör karşılığında sentesini alıp onları da size atacağım. Şimdi üst sensör kitlemesini de taktık. Aracı komple senteye aldık. Yağ pompa kapağını da taktım. Bu sensör karşılığı çok önemli. Yani bu sensör az bir şey kaçık olursa çalışmaz. Ya çalışır tekler, düzensiz çalışır. Bir aparatımızı geçirdik. Bunları çok sağlam sıkıyoruz. Tork aletiniz varsa tork aletiyle, yoksa da elinizle boruyla sağlam bir güzel şekilde sıkıyoruz. Bunları da sıktık biz. Aşağısı zaten e, klimanın altında bir tane tapası var. elli beş torsluk muydu, elli torsluk mu ne? Onu söküp oradan bir tane boru kitlemesi var. Onu krangı kilitliyoruz. Eksantrik kitlemeleri burada. Eksantriğin e, kitlemeleri küçük olan taraf zaten iki türlü gelmiyor bu eksantrikler. O yüzden arkaları basit. Kamlar karşılıklı bakıyor. Burası buraya bakacak. Emmeninki de buraya bakacak kamları. Bu şekilde senteye aldık. Güzel sıkımlarımızı yaptık. Çalıştırdığım zaman da videosunu çekeceğim, komple atacağım inşallah. Şimdi Astra G'yi topladım arkadaşlar.
Gayet güzel şekilde çalışıyor. Yani bu şakırtı vesaire gibi şeyler varsa muhtemelen, muhtemelen zincir. Biz de zincirini değiştirdik. Ha, arabanın fincanlarında da bir ufak ses var ama şu an o kadar belirgin değil. Şu an L P G'de çalışıyor araç. Hepinize iyi hafta sonları.